Evet arkadaşlar, son sohbet bloğuna girdik. Atladığımız bir şeyler kalmasın diye sevgili Serkan'la devam ediyorum. Serkan, bunları biliyor musunuzları? Hocam bu arada Bodrum parçasını bir kere daha biz dinlemek isteriz sizden az sonra. Hep dalgıç olmak istemişsin, denizi çok severmişsin. Bütün çocukluğun Kaptan Kusto izleyerek geçmiş. Yaz aylarında Kaş'a gidip dalış rehberliği yapıyor musun? Şimdi bu konu enteresan. Dalış rehberliği var mı? Yani bröveli mröveli bir dalga mı yoksa
Evet evet yani böyle yani
ne kadara kadar dalıyorsun?
yani normalde limitli dalış hani otuz metre sportif amaçlı ama hani bazen açtığımız oluyor yani.
Peki Kızıldeniz, başka bir yerler, Çanakkale bu tarafta bir yerler yap.
Kaş'ta oldum yıllardır hep yani birazcık da bura- orası köyüm gibi oldu. Yani her fırsatımda oraya gitmeye çalışıyorum.
Hocam suyu sevmek bir şeydir de suyun üzerinde de sevmek bir şeydir. Bu içini sevmenin, yani suyun altını sevmenin başka bir durumu mu var? Bir kaçış mı? Dinlenme mi? Nedir?
Bir, yani suyun üstünde olmak yani yine insan gibi oluyorsunuz.
Hı.
Aşağıdan köpek balığı gelip sizi yiyebilir ama aşağıdayken yani öyle hissediyorum yani. Suyun dışındayken yine oraya ait değil misiniz gibi.
Evet.
Biraz evet kaçış gibi.
Ama tehlike de atlatmışsın. Geçenlerde hatta çekim sırasında mı köpek balıklarıyla bayağı bir dip dibe mi geldiniz? Ne oldu? Bir şey olmuş.
Evet bir köpek balığı e, Leyla ile Mecnun için bir çekim yaptık öyle. Altı köpek balığının olduğu bir havuza girdik. Öyle bir ciddi bir şey olmadı da çok korktuğum bir şeydi. Eğlenceliydi.
Peki maket araba koleksiyonun var. Çalmasan da enstrüman alırmışsın. Gitar, bas gitar, klarnet, davul, saksafonun varmış. Kafanda hep e, kafanda hep karışıkmış ve çok unutkanmışsın. Sete arabayla gidip arabasız geldim diye düşünüp arabayı sette bırakıp dönermişsin.
Yaptım bunu evet.
Sokakta en çok İsmail abi o gemi gelecek hop diye bağırıyorlarmış.
Evet.
Hep çok kötü bir öğrenci olmuşsun, tembelmişsin. altı sene futbol oynamışsın. Bunlar da e, Serkan'la ilgili bilgilerdi. Hop İsmail abi.
<laughs>
Hocam o nereden çıktı?
Abi o sahneyi gerçekten e, böyle uzaktan uzağa konuşurken duymadığımız bir yerde öyle hop dedik ve öyle çıktı. Yani yoktu öyle bir şey.
Bu Amerikan filmlerinde vardı böyle uzaktan uzağa konuşuyorlar biraz. Herhalde dedim bir gönder, bayağı bir gönderme de var çünkü işlerin içinde yani.
Yani çünkü e, gerçekten o sahneyi çekerken ne yaptığımızı çok anlamadık. Niye böyle bir şey yapıyoruz dedik ama çok eğlendik. Gerçekten birbirimizi duymayınca nasıl falan oradan çıktı yani ve
Hocam bir nasıl çekelim mi ya vallahi. İsmail abi.
nasıl? <laughs>
Ne yapıyorsun?
Hop.
<laughs>
<laughs>
Ee, doğaçlama işleri var mı dizinin içinde bolca? Yapıyor musunuz?
Var, çok var. Evet. Yani e, yazılan şeye sadık kalarak onun üzerinden prova yapıyorken, ezber alıyorken, e, kendi aramıza eğleniyorken biri bir şey söylüyor. Aa bunu böyle mi yapsak deyip yani metne sadık kalarak birazcık biz ekliyoruz.
Ama müthiş bir şey. İçeride biraz bunun sohbetini yaptık biraz önce. Ekip artık birbirine o kadar güvenen bir ekip haline gelmiş ki, birbirine o kadar iyi bilen bir ekip haline gelmiş ki bir bölümün acaba bir bölümü senaryosuz çeksek mi falan diye de iş oraya kadar da gidebilecekmiş herhalde. Yani belki giderse de olur yani. Senaryosuz bir bölüm. Tamamen doğaçlama.
Yani bize böyle bir Burak gene hani şöyle bir şey yapalım dese sanıyorum evet yani kırk dokuzuncu bölümümüzü çekiyoruz şu an. Bayağı bir aile olduk ve Ee, birbirimizi de seviyoruz gerçekten. Hep böyle söylenir ya işte çok iyi ekibiz falan. <laughs> Gerçekten böyle yani çok eğlenceli gidiyor ki zaten biz eğlenmesek sanıyorum seyirci de eğlenmez. Bu biraz gerçekten keyifli.
Yok bence de geçmez yani oraya. Senin e, dizinin içindeki karakterin kimdir? Kimi seviyorsun dizinin içinde? Yani senin bir adamın var mı dizinin içinde?
Ha benim kimdi? Hepsini seviyorum. Hepsini seviyorum.
Anladım ya, bir tane vardır ekstradan fazla diye.
Ya ay, zaman zaman değişiyor. Ba- O, o günkü psikolojime bağlı. Bir gün Er- Erdal abiyi seviyorum. Bir gün İsmail abiyi seviyorum.
Benim adamım yani hepsini ben de çok seviyorum ama yani İsmail'de hepsini ama Erdal Bakkal ya. Yani o enteresan.
<laughs>
Var mı karakteri olan dizinin içinde?
Hiç izlememişler.
Evet, sadece diziyi izlemişiz yani karakter olan.
Dizi.
Kim abi? Of ne rahatmışsın ikisi diyor böyle. Evet. İsmail abiyle Erdal Bakkal abi. Cengiz abi de döktürmüş yani. Döktürüyor. Hepsi döktürüyor da. Cengiz abi döktürüyor.
Oh de.